yüzde sıfır nokta üç gelmesi beklenen perakende satış verisinin beklentileri aşarak yüzde sıfır nokta yedi oranında gelmesi sonrası sağlam ekonomik görünümden ötürü faiz artışının devam edebileceği ihtimaliyle Amerika endekslerinde karışık bir seyir izlendi. Perakende satışların tahminleri aşması ve sanayi üretiminin geçen ay güçlenmesi, harcamaları üretimin istikrara kavuşmasına yardımcı olan dirençli bir Amerikan tüketicisine işaret etti. Raporlar Goldman Sachs, J P Morgan ve Morgan Stanley gibi bir dizi finans kuruluşunun üçüncü çeyrek gayri safi yurt içi hasıla tahminlerini yükseltmesine yol açtı. Richmond Fed Başkanı Thomas Barkin, faiz artışı kararları ve enflasyon seviyesinin durumunu gözlemlemek için zamanlarının olduğunu söyledi. Fed faiz kararlarına bağlı swap sözleşmeleri, yatırımcıların, politika yapıcıların Kasım ayında sabit kaldıktan sonra Ocak ayında faiz oranlarını çeyrek puan daha artırma ihtimalini yüzde altmışın üzerinde fiyatladığını gösterdi. Aralık ayında ise bir artış mümkün ancak Ocak ayına göre daha az olası görünüyor. Amerika endekslerinde yatay seyir hakimdi. Dow Jones yüzde sıfır nokta sıfır dört oranında primlenirken S and P beş yüz yüzde sıfır nokta sıfır bir, Nasdaq yüzde sıfır nokta yirmi beş oranında değer kaybederek günü sonlandırdılar. Dow Jones endeksinde enerji yüzde bir nokta otuz iki, ham madde yüzde bir nokta sıfır sekiz, iletişim servisleri yüzde sıfır nokta altmış dört oranında değerlenerek en iyi performansı sergilerken, sağlık yüzde sıfır nokta kırk sekiz, finans yüzde sıfır nokta sıfır dokuz ve I T yüzde sıfır nokta sıfır beş oranında değer kaybederek günü negatif sonlandıran sektörler oldular. S and P beş yüz endeksinde ham madde yüzde bir nokta sıfır bir, enerji yüzde sıfır nokta doksan sekiz ve finans yüzde sıfır nokta elli beş oranında primlenerek en çok değerlenen sektörler olurken, I T yüzde sıfır nokta yetmiş yedi, gayrimenkul yüzde sıfır nokta elli dört ve altyapı yüzde sıfır nokta yirmi dört oranında düşerek en çok değer kaybeden sektörler oldular. Avrupa endeksleri günü yatay pozitif olarak sonlandırdı. Euro Stoxx elli yüzde sıfır nokta sıfır altı, F T S E yüz yüzde sıfır nokta elli sekiz ve DAX yüzde sıfır nokta sıfır dokuz oranında değerlenerek işlem gördü. F T S E yüz endeksinde sağlık yüzde bir nokta doksan dokuz, enerji yüzde sıfır nokta seksen yedi ve temel tüketim yüzde sıfır nokta yetmiş beş oranında primlenerek en iyi performansı gösteren sektörler olurken, I T yüzde sıfır nokta yirmi üç, ham madde yüzde sıfır nokta on yedi ve iletişim servisleri yüzde sıfır nokta on bir oranında değer kaybederek en kötü performansı sergileyen sektörler oldu. DAX endeksinde ise sanayi yüzde sıfır nokta yetmiş, I T yüzde sıfır nokta on dört oranında yükselerek en çok değerlenen sektörler olurken, sağlık yüzde sıfır nokta elli sekiz, altyapı yüzde sıfır nokta yirmi altı ve finans yüzde sıfır nokta on dokuz oranında düşüş yaşayarak en çok değer kaybeden sektörler oldular. Bugün piyasalar Çin'de gayri safi yurt içi hasıla, perakende satışlar ve sanayi üretimini, Birleşik Krallık ve Euro bölgesinde ise tüfe verilerini takip edecekler. Açıklanan perakende satış verisinin ardından yükselişe geçen ve yüz altı elli iki seviyesini test eden dolar endeksi, seansın ilerleyen saatlerinde gevşeyerek günü yüz altı on sekiz seviyesinde tamamladı. Düşen risk iştahı ile birlikte G on para birimleri çoğunlukla dolara karşı düşüş gösterse de euro pozitif ayrıştı. Euro dolar paritesi günü yüzde sıfır nokta on ikilik yükselişte bir sıfır elli yedi seviyesinde tamamladı. Amerika perakende satışlar verisinin beklentilerin yüzde sıfır nokta dört üzerinde yüzde sıfır nokta yedi olarak açıklanmasının ardından risk iştahı düşüş gösterdi ve enflasyon beklentileri yükseldi.
Bu veriyle birlikte piyasalar, Fed'in Kasım ve Aralık toplantılarında faiz artışı beklemese de Ocak ayındaki toplantıda yirmi beş baz puanlık faiz artışına gitme ihtimalini yüzde altmış olarak öngörüyor. Enflasyon beklentilerindeki artış, Amerika getiri eğrisinde yukarı yönlü sert yükselişi de beraberinde getirdi. Amerika iki yıllık tahvil getirisi on üç nokta dokuz baz puanlık artışla yüzde beş nokta yirmi üç seviyesine yükselirken, on yıllık tahvil getirisi on beş nokta bir baz puanlık artışla yüzde dört nokta seksen beş seviyesine çıktı. Dünya tahvil piyasalarındaki satıcılı seyir, gelişmekte olan ülke tahvil piyasalarında satışı da beraberinde getirdi. Türkiye iki yıllık hazine tahvili getirisi sekiz baz puanlık artışla yüzde yedi nokta yetmiş altı seviyesine yükselirken, on yıllık hazine tahvilinin getirisi dokuz nokta yedi baz puanlık yükselişte yüzde sekiz nokta seksen dört seviyesine tırmandı. Türkiye beş yıllık C D S'i ise günü yatay seyirle dört yüz dokuz seviyesinde tamamladı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.